Verimli güneş ışığı ve temiz suyla temiz doğada büyüyen spirulina, mükemmel bir protein ve çeşitli besinler kaynağıdır. Kailokona'da saf derin deniz suyuyla temiz bir ortamda yetiştirilen güvenilir ve taze içerikler. yüzde yüz saf bir spirulina kapsülü. Atomy yüzde yüz saf spirulina. Spirulina'nın üç dikkat çekici antioksidanı. Fikosiyanin, S O D, klorofil. Spirulina cilt sağlığına ve antioksidanlara fayda sağlar ve sağlık için gerekli olan altmış çeşit besin içerir. Günde iki kapsül suyla alınır. Dünyanın en eski bitkilerinden biri. Atomy yüzde yüz saf spirulina.